Senin Gülay'ın hastası olduğunu öğrenince o kadar çok şaşırdım ki Soner. Hay Allah, nereden nereye? Benim minik kızım büyümüş, doktor olmuş da seni iyileştiriyor.
Kızınızla gurur duyabilirsiniz Mehmet Bey. Beni o kazadan sonra tek parça haline getirebilmeyi başardım.
O zaten benim hayattaki tek gururum.
Sağ ol baba.
Sana da tekrar geçmiş olsun. Büyük bir tehlike atlatmışsın.
Evet.
Hani derler ya, her şerde bir hayır vardır diye. Uzun süredir bir araya gelemiyorduk. Bak bu vesileyle görüşmüş olduk.
Evet öyle oldu.
Ama bu yetmez. Bize de bekliyoruz. Öyle değil mi Gülay?
Tabii evet.
Tabii ki. Elbette.
Bak ne diyeceğim. Yarın bizim şirketin kuruluş yıl dönümü. Her yıl olduğu gibi bu yılda bir kutlama düzenleyeceğiz. Gelsene. Her yıl davet ederim. Bir bahane uydurur gelmezsin. Bari bu defa ha?
Yıllardır şirketinizin kuruluş kutlamalarına katılmadım ama hiçbir bahane uydurma çabam olmadı. Çünkü aynı gün Murat'ın doğum gününe katılma zorunluluğum oldu. Aynı gün yarın Murat'ın doğum günü.
Çok özür dilerim Soner. Ne olur kusuruma bakma. İstemeden yaranı deştik. Murat'ı duymuştum. Başın sağ olsun.
Sağ ol.
Bak, ne olur yanlış anlama. Bak o kadar eminim ki Murat şimdi hayatta olsaydı senin böyle kendi hayatını onun için kahretmene asla izin vermezdi. Yani arzu edersen yarın akşam gel. Senin için de bir değişiklik olur. Yani kafanı dağıtmış olursun. Neyse seni daha fazla yormayalım. Hadi kızım biz kalkalım.
İyiyim ben. İyiyim, yorulmadım.
Olsun. Yine de biraz dinlen. Başka zaman gelir uzun uzun otururuz.
Peki. Siz bilirsiniz.
Tekrar geçmiş olsun.
Güle güle.
Görüşmek üzere Soner Bey.
Güle güle.
Buyurun.
Yarın Murat'ın doğum günü Süleyman.
Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.